A B C dik yamuğunun C ve D köşeleri y eşittir logaritma dört tabanında x eğrisi üzerindedir. Buna göre alan A B C D kaç birim karedir diye sorulmuş. E, yamuğun alanını bulabilmek için üst taban, alt taban bulunması lazım. Bir de yükseklik. Öncelikle C'nin ve D'nin ordinatlarını bulalım. Şimdi şurası dik. Burası da dik. C'nin apsisi sekiz, ordinatı y eşittir logaritma dört tabanda sekiz, o da eşittir logaritma ikinin karesi ikinin küpü. Üstler başa rasyonel olarak geçecektir. Logaritma iki tabanda iki de birdir. Dolayısıyla bu nedir? C A uzunluğudur. Şuraya yazalım. üç bölü iki üst taban. Alt tabana bakalım. D noktasının apsisi otuz iki. O halde y eşittir logaritma dört tabanda otuz iki. O da eşittir logaritma ikinin karesi ikinin beşinci kuvveti. Üstler başa rasyonel olarak geçsin. Logaritma iki tabanda iki birdir. Dolayısıyla burada B D uzunluğudur. Buraya da da beş bölü iki diyelim. Şimdi A B yani yükseklik de otuz iki eksi sekizden yirmi dörttür. Şurası da yirmi dört. Yamuğun alanını bulurken A B C D neydi? Alt taban üst taban bölü iki çarpı yükseklikti. O halde üç bölü iki artı beş bölü iki çarpı yirmi dört bölü iki şeklinde bulabiliriz. üç ile beşi topladık. sekiz yarısı dört eder. Çarpı yirmi dört bölü ikiden iki ile de dördü sadeleştirdi iki çarptım kırk sekizdir. Doğru cevabımız D şıkkıdır. Matematik öğretmeni Erhan, öğrencilerinden ln parantezinde x artı üçün karesi eşittir yirmi denkleminin çözüm kümesini bulmalarını istiyor. Soruyu çözdüğünü iddia eden Elif, aşağıdaki adımları takip ediyor. bir, iki, üç, dört, beş adım sonunda Erhan öğretmen, Elif biraz daha dikkatli olmalısın diyerek Elif'in bir hata yaptığını ima ediyor. Elif kaçıncı adımda hata yapmıştır? Logaritmanın tanımını hatırlayalım. Logaritma x olduğu zaman x kesinlikle sıfırdan büyük olmalıdır. Fakat logaritma x kare olur ise x küçüktür sıfırda olabilir.
Mesela logaritma eksi beşin karesi sayısal bir değerde bu problemle karşılaşmayız. Logaritma yirmi beştir. Logaritma eksi beşin karesi iki başa geçerken logaritma beş olarak yazılmak zorunda. Çünkü eksi olursa logaritma tanımsız olur. Dolayısıyla mutlak değer alınmıştır. Sorunun çözümüne geçersek ln x artı üç karesi eşittir yirmi ise x burada x artı üç küçüktür sıfır veya x artı üç büyüktür sıfır olabilir. Dolayısıyla ikiyi başa attığımız zaman ln mutlak değer x artı üç olarak yazmamız gerekiyor. Eşittir yirmi. Ln x artı üç eşittir on. Mutlak değer x artı üç eşittir e üzeri on olarak yazabiliriz. Buradan kökleri bulalım. X artı üç eşittir e üzeri ondan x eşittir e üzeri on eksi üçtür. Elif bunu bulmuş. Fakat mutlak değeri olduğu için bir tane kökü unutmuş. X artı üç eksi e üzeri on x eşittir eksi e üzeri on eksi üç olarak da bir kök daha bulması gerekir. Şöyle bir durum olmuş. Mutlak değer alınmadığı için kök kaybına neden olmuş. O halde ikinci adımda hata yapmıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Matematik öğretmeni Gamze Hanım A, B, C ve D isimli farklı tabletlere aşağıdaki ifadeleri yazmıştır. Gamze Hanım öğrencilerden bu ifadeleri gruplayarak bir denklem oluşturmalarını ve bu denklemin kökünün x'in bir tam sayı olması gerektiğini söylüyor. Selin, Kerim ve Hakan adlı öğrenciler aşağıdaki denklemleri yazıyorlar. Buna göre hangi öğrencilerin yazdıkları denklemler doğrudur diye sorulmuş. Şimdi logaritmalı denklemlerde tabanlar aynı olduğu için toplamlar çarpıma dönüşür. Dolayısıyla direkt A ile C'yi çarpabiliriz. Selin için A x artı bir çarpı x artı üç eşitmiş x artı altı ile x artı ikinin çarpımına. Buradan x kare artı bir ile üçü topla dört x, bir ile üçü çarp üç. X kare artı altı ile ikiyi topla sekiz x artı altı ile ikiyi çarp on iki. X kareler gitti. Eksi dört x eşittir dokuzdan. X'in değeri eksi dokuz bölü dörttür. Eleman değildir z. Dolayısıyla Selin yanlış işlem yapmıştır. Geliyoruz Kerim'e.
Kerim de A ile B'yi toplamış. Yani x artı bir ile x artı altıyı çarpacağız. Eşittir x artı üç çarpı x artı iki elde etmiş. Bakalım. X kare artı bir ile altıyı topladık. yedi x. bir ile altıyı çarptık. altı eşittir. X kare artı üç ile iki topla beş x çarp altı. altılar gitti. X kareler gitti. Burada x eşittir sıfır çıktı. Elemandır Z. Dolayısıyla Kerim doğru işlem yapmıştır. Geliyoruz Hakan'a. Hakan A ile D'yi toplamış. Yani x artı bir ile x artı ikiyi çarpmıştır. Eşittir B artı C. Yani x artı altı ile x artı üçü çarpmış ve eşitlemiş. X kare artı üç x artı iki eşittir x kare artı dokuz x artı on sekiz. X kareler gitti. Eksi altı x eşittir on altıdan x'in değeri eksi sekiz bölü üçtür. Eleman değildir, z'dir. Tam sayı çıkmadı. Dolayısıyla Hakan da yanlış işlem yapmıştır. Doğru cevabımız B şıkkıdır. Şekilde y eşittir e üzeri x ve y eşittir e üzeri eksi x fonksiyonlarının grafikleri verilmiştir. X eşittir sıfır doğrusu bu eğrileri B noktasında kesmektedir. X eşittir eksi bir doğrusu ise e üzeri x'i A noktasında, e üzeri eksi x'i de C noktasında kesmektedir. Buna göre köşeleri A, B ve C olan A B C üçgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi A noktasında e üzeri x ile eksi bir kesişiyor. O halde şöyle yapabiliriz. E, x'e eksi bir yazarsak apsisini, apsis eksi bir ise ordinatı e üzeri eksi birdir. C noktası da eksi bir ile e üzeri eksi x'in kesiştiği noktadır. X yerine eksi bir yazarsam ordinatı e üzeri bir olarak bulunur. Dolayısıyla A C'nin boyu e eksi e üzeri eksi birdir. Yükseklik de apsise eşittir. Burası birdir. O halde alan A B C üçgeni eşittir taban çarpı yükseklik bölü ikidir. Buradan e eksi bir bölü e bölü iki, e kare eksi bir bölü iki e olarak alanı bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Denizli'dir.
M ve N gerçel sayılar olmak üzere M kare N eşittir M bölü N işlemi tanımlanıyor. Buna göre denklemini sağlayan x değeri kaçtır diye soruluyor. Burada logaritma a tabanda b eşittir bir bölü logaritma b tabanda a şeklinde olan logaritma özelliğimizi, yani taban değiştirmeyi kullanacağız. O halde bir bölü logaritma sekiz tabanda x artı iki artı bir bölü logaritma otuz iki tabanda x artı iki eşittir ikidir. Taban değiştirirsek logaritma x artı iki tabanında sekiz artı logaritma x artı iki tabanında otuz iki, o da eşittir ikidir. Toplamlar çarpıma dönüşecektir. Logaritma x artı iki tabanında sekizi ikinin küpü otuz iki ile ikinin beşinci kuvveti olarak yazalım, eşittir iki diyelim. Logaritmadan kurtulalım. Logaritmayı siliyoruz. iki üzeri sekiz olarak x artı iki ile ikinin tabanına yazıyoruz. Her iki tarafın karekökünü alırsam burası iki üzeri dört, burası x artı iki olur. on altı eşittir x artı ikiden x'in değeri on dörttür. Doğru şıkkımız B şıkkıdır. Fx fonksiyonu verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle tanımsızdır diye sorulmuş. Logaritma c eksi b tabanında b eksi a. B eksi a büyüktür sıfır. Bu elimizde dursun. bir. C eksi b büyüktür sıfır. Bu da elimizde dursun. Bunları alt alta toplayalım. B'ler gider. C eksi a büyüktür sıfır. Bu da elimde dursun. Şimdi şıkları tek tek kontrol edelim. A şıkkında C eksi A pozitif, C eksi B pozitif. Dolayısıyla bu tanımlıdır. B şıkkında B eksi A pozitif, B eksi A pozitif. Bu da tanımlıdır. C şıkkında logaritma taban C eksi A tanımlı, C eksi B tanımlı. Dolayısıyla bu da pozitiftir. D şıkkına bakalım. Logaritma B eksi A'nın karesi B eksi C demiş. B, C eksi B büyük sıfır. Eksi ile çarparsam yön değişir. B eksi C küçük sıfırdır. Dolayısıyla Denizli yanlıştır, tanımsızdır.
Alfa bir gerçel sayı olmak üzere x ve y eşitlikleri veriliyor. Buna göre alfa gerçel sayısı için sağlayan x ile y arasındaki bağıntı aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi x eşittir e üzeri iki kosinüs alfa olarak verilmiş. Bu eşitliğin her iki tarafına ln yazalım. Sağ taraftaki e'nin üzerindeki sayı iki kosinüs alfa başa geçer. Ln e kalır. Ln e nedir? birdir. O halde kosinüs alfayı yalnız bırakırsak kosinüs alfa eşittir ln x bölü ikidir. Bu elimde dursun. Geliyoruz ikinci tarafa. Y eşittir e üzeri dört sinüs alfa. Her iki tarafın ln'ini alalım. E'nin üzerindeki sayı başa geçer. dört sinüs alfa logaritmanın özelliğinden ln e'dir. Şurası nedir? birdir. Ln y. Sinüs alfa da ln y bölü dörttür. Şimdi bu eşitliklerin karelerini alıp toplayalım. Birincinin karesi neydi? Ln kare x bölü dört. İkincinin karesi neydi? Ln kare y bölü on altı eşittir sin kare artı kos kare alfa. Burası nedir? birdir. Payda eşitleyelim. Sonuca gidelim. Şurayı dört ile payda eşitlersek dört çarpı ln kare x artı ln kare y bölü dört bölü dört de içler dışlar çarpımı yapılınca buraya geçer. Dolayısıyla bu bağıntı D şıkkında vardır. Doğru cevap Denizli'dir. Evet, burada bir tablo verilmiş. Boyalı bir e, alan var. Taralı bölge fx fonksiyonu tanım kümesi olduğuna göre fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Şimdi, şimdi en sağ baştaki işaret eksi. Dolayısıyla bu fonksiyonun önündeki sayıların x'lerin önündeki işaret eksi olması lazım. Burası artı bölü artıdan bu olmuyor. Ee, buraya baktığımızda artı bölü eksiden olabilir diyoruz. Buraya baktık. Artı bölü eksi bu da olabilir. O halde kökleri bulalım. E, ikinci e, logaritmik ifade de kökler sekiz ve üçtür. Olabilir. Bunun olma ihtimali yüksek.
Üçüncü logaritmik ifadeye baktığımızda x eşittir eksi üç, x eşittir sekiz. Dolayısıyla ikinci ifade bu tabloda verilen fx fonksiyonudur. Bu olmaz. Doğru cevabımız Bursa'dır.